Deneysel bir çalışma. <laughs> Bacımla bekliyoruz sonuçlan.
Bu insanlara ne olacağını merakla bekliyoruz.
<laughs> Şey yapacağım dur bir. Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. İnsan hakları, evren, evrensel haklar.
Ee, ilk ilk insan deneyimi.
İnsanları buraya diktiler, dikmediler de metronun içine tıkıştırdılar.
Sesi var mesela. Hula hoplu.
<laughs> Dur şimdi bak. Bizi çek, bizi çek.
Ya
Yani <laughs> kafa kafaya verdik ve bu projenin sonucunu bekliyoruz.
yukarı yukarı Bilkent'e çıkıp bir otobüs motobüs araştırmak istiyoruz ama bu insanlara da ne olacağını çok
Hayır, önce bunun çok merak ediyorum. Bu, bu insanları terk edemem. Sahaları boş bırakamam.
bu insanların güvenliği bize emanet.
Meydan, arkadaşlar meydanlardayız. Gelin. Bakın Bilkent.
<laughs> Bu çok büyük bir olay. Sadece biz mutluyuz burada ne alaka?
Bilkent. <laughs> Yani bir yere yetişmek zorunda olmayan tek kişi biziz herhalde.
Yo, bizim de yetişesimiz vardı aslında ama
Evet, bizim de bir yetişesimiz vardı gerçekten.
hala insanlar biniyor. Bir binesim de gelmedi değil.
<laughs> Şurada bir boşluk oluştu.
<laughs> Bir de şey, içeriği deneyimleyip geri çıkıyor.
Dinliyorum. Dinliyorum sayın yolcular.
Yeter daha.
Yeter daha.
O teknoloji beni şoka soktu.
Sığmıyor, ne yapak daha?
Bir anda canlı bağlantı.
Ölecek miyim? Benim niye dudaklarım morarmaya başladı?
Neyse. Kaptanla yolcunun biri konuştu. Duvardan.
<laughs> Yolcu bir şeye bastı. Kaptan oradan şey dedi böyle.
Efendim sayın yolcu.
Efendim sayın yolcular, dinliyorum falan. Onlar dediler ki ne zaman hareket edeceğiz? O dedi ki beş dakikaya falan. E, etme kardeşim, acele etme canım.
Etme daha.
Hiç yani. Karşı taraftan falan gelmez mi peki?
Geri Kore'ye mi döneceğiz?
İşte bak, bu bir deney. Kendi aralarında tartışmalar çıkmaya başladı.
Bunu derste bir inceleyelim haftaya. <laughs> Sosyolojide. Hemen bir olay anlatırım buraya falan diye.
Tamam. Öğretmenim, öğretmenim.
Türkçe olsa anlatayım.
Ee, once upon a time. <laughs>
Evet.
There was a train.
Last Friday, we saw a, a human experimental
<laughs> Experimental.
<laughs> deney, deney experimental mıydı?
We şahit olduk. An experiment.
Şahit olmak. Ne demek ya şahit? We witnessed falan.
Heh.
Bunu bir çalışalım, anlatayım.
We witnessed a creepy, creepy olay. Bu ne burada <laughs> böyle gidiyor? Evet, heyecanla bekliyoruz.
Güya da <laughs> akıllılık yaptık. Kore'ye gittik de oradan okuturduk da.
Kanka ama oradan binseydik gene burada inip karşıya geçmemiz gerekecekti.
En azından götümüz koltuğa koyabildik.
Bilkent'te. Aynen. Ben iyi hissettirdi yani. Bugün amfi harici bir yere oturmuş olmak bana iyi hissettirdi biraz.
Şu vagon bana çok komik hissetti. Patlamış kendimi zor tutuyorum şu vagonun sayesinde.
Ne? <laughs> Evet, şunlar gene nefes alabiliyor kanka. Şunlar nasıl dayanıyorsunuz abi? Hani bize biri ulaşmak istese bu arada. <laughs> Bilkent metroda online'ız arkadaşlar.
O, aha. Para istiyorum.
Özür yeterli değil. This train, this train goes to Koru.
This train goes to nowhere kanka artık.
<laughs> Gerçekten.
İnşallah Kızılay.
Gerçekten backroom.
Aha.
Aa niye indiniz? Kız, treni niye terk ettiniz son dakika?
Gel binek ya.
Onları takip etmeyi çok isterim ama çok merak ediyorum ne zaman hareket edecek.
Yok kanka bu tren mi gitsin o zaman ne yapacaksak yaparız. İstersen şurada uyurum yani.
<laughs> Hiç umurumda bile değil yani.
İnsanların sağ salim gittiğini görmek istiyorum.
Karnım ağrıyor. Burada oturmak bana çok iyi geldi ama buraya iyiymiş.
<laughs> Sadece insanlara bakıp bakıp diyoruz.
<laughs>
Okulu hoplu teyze beni bitirdi.
Hala burada asla vazgeçmiyor. Direnişçi bir ruh.
Aha gidiyor mu?
Hani teknik arızalar o kadar büyük ki sesleri bile kesiliyor. Hey hocam.
Ne oluyor şu an, hacklendi mi metro? Burada bir soykırım yaşanıyor şu an.
Ya bu arada gerçekten Ankara, Ankarasal bir sıkıntı.
Ulaşım bak, aha gidiyor mu?
Ulaşım bok gibi gerçekten ya.
Mesela Kızılay'a gitmek için
Yine Kızılay'a gitmemiz gerekiyor. <laughs> Başka bir yere gitmek istesek de yine Kızılay'a gitmemiz gerekiyordu.
sorun çünkü gidemiyoruz. Sadece kafam gözüküyor Emre Hoca gibi.
İnsanlar kendi aralarında gerilmeye başladı.
İnsanlar bıksa ve tren boşalsa bize dursa.
Bakıyorlar ve çıkıyorlar işte. Herkes pes eder ama hula hoplu teyze asla.
Artık burada bir community oluştu biliyorsun değil mi? Metro mağdurları community.
Ya konuşma konuşma, gideceksen git, gitmeyeceksen gitme.
Alacaksan al beni. Bu vagondaki insan iradesini çok takdir ettim. Kimse çıkmadı.
Hı?
Dedim üç kişi çıktı.
Şu vagon mu? Ama o vagondakiler konuştular ya kaptanla. <laughs> Buyurun sayın yolcularım falan dedi.
Bence insanlar dışarıda bekliyor.
Hadi.
Hareket edeceği anda içeri girecekler. İzle gör.
Okey. Okey okey. Ne biçim laflar? Ay yazık kıyamam. Çıkamaz bana.
Kim?
Arkadaki çocuklar. Oğlum tam bastım indim ya.
Ben benim kartım ablam. <laughs> Ayın sonunda bizim verdiği durum ya. <laughs> Çıkıyorum.
<laughs> Şu an benim durum.
Alacaksan al beni.
Bunu böyle full halde YouTube at, tamam mı?
Sonra pişman o. Tamam.
Kesme, ikisi birleştir.
Ankara'da şu bir tane çocuk vardı ya işte. Ankara'daki tren istasyonlarına gidiyor tek tek.
Evet, metro İngilizce konuşuyordu çocuk.
Evet.
Moment cooperation.
Corporation. Um, yani şu an çok garip anlar, weird anlar yaşıyoruz.
Conflicts, cooperation. Mesela bir hafta derse gittim. Bu kadar öğretici bir an yaşamadım.
So creepy. Evet. Toplumsal bakış açısından yorumlayacak olursak bunu, toplumun bir ferdi olarak yorumluyorum.
Biz hala oturabilmemiz gidiyor.
Mesela yani Allah aşkına karşısında doğru düzgün biri olsa Mansur'a basmaz ha kimse. Yemin ediyorum bu da böyle bir bilgidir. Ne yürüyen merdiveni çalışır, ne metro hattı düzgün çalışır, ne bir şey ekstra bir olayı var.
Sadece çorba dağıtıyor.
Hani bak şunu diyemiyorsun.
Hadi git ya.
Ankara ama hani Ankara'nın belediyesinin de şunu var diyemiyorsun. Mesela Vahap Seçer, Mersin'in belediye barı var diyebiliyorsun. Ama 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 şey diyemiyorsun.
Belediye başı. O da imkansız.
Ankara'da diyemiyorsun bunu. Koskoca sen capital of the şeysin yani.
Türk.
Turkey'sin yani.
Türkiye, not Turkey.
Yani anladın mı? Capital city'sin yani, anladın mı? Bir şeyler hep bir çabala. Bir kendini geliştir.
<laughs> Buradan bir anda koşsam içeri doğru. Ne yaparsın?
<laughs> Bombalama. <laughs> Bizim olumlama. Duyuyor musun?
Çantamı ne oldu? <laughs> Sağlayacak yerim.
Herkes çıkmaya başladı.
Değil, bize de yer kaldı. Biz de otururuz artık. Gideriz.
Şu vagon çok iyiymiş ya. Ben o vagonu bayağı beğendim vibesal olarak.
Sosyal bir vagon. Şu an the platform çekiyor.
Asla videoyu durdurmuyorum ama asla durdurmayacağım.
Çünkü bu insanlar canlı yayında gidecek, anladın mı?
Bunu bir haber sitesine atsam mesela.
Bütün çektiklerimiz <laughs> son bir aydır yaşadığımız olaylar: bir, suyumuzun olmaması; iki, metronun gitmemesi, Ankara'nın
Hani gerçekten herhangi bir barınma hakkı ile ilgili bir hak varsa hepsine aykırı yaşıyoruz yani.
ulaşım özgürlüğüm elimden alındı. Seyahat özgürlüğüm yok.
Ulaşım yok.
Banyo yapabilme özgürlüğüm yok.
Barınma. Öz saygımı yitiriyorum.
Aha. <laughs> Geri dönelim. Beytepe'den binelim.
Koruya gidip geri korudan binelim mi? <laughs> Bu insanları yarı yolda bırakamam.
Yeni Bilkent'te aktaracak.
<laughs> Tam iş çıkış saati. İnsanlar bekliyor şimdi. Of.
Tam iş çıkış saati. Sonra bekliyorsun.
İnsanlar bekliyor şimdi. Oh.
Oh.
İyi buluşuruz orada Baran'la. <laughs> Daphne'de.
Zaten yarın çıkacaktık. Bütün planımız yarındı. Aa. Öyle açılabiliyor mu kapı?
Nasıl?
Yetişemedi, kapıya bastım. Bugün metro hakkında her şeyi öğrendim. Kaptanla konuşabiliyor muyuz?
<laughs>
Kaptan canım sıkıldı.
Baba bir daha bassana şu kaptana bir sor.
Yeter daha. Sığmıyor da.
<laughs> Yeter ne yapak da? Sığmıyor da.
Dünya gözüyle şu trenin eksikliğini görürüm.
Dünya gözü. Hayatı bu kadar mesela şey yapmamak lazım. Belki de bize ders veren bir hoca da şu an metroda evine dönmeye çalışıyor.
Bence şu an biz bir şeyden korunuyoruz. Buradaki tüm insanlar olarak. Bekliyoruz ya.
Kızılay'da bomba atılacakmış aslında ve biz bundan korunuyor muymuş?
Bir gidiyormuş kız da yok.
<laughs> Arkamızda oturan liseli çocuklar bizden daha zeki şu an.
<laughs> Onlar Haceti bozucu şeye kızdırabilirlerdi.
<laughs> Ben tekrar lise okuyabilirim ama onlar.
Ben tekrar lise okurum. Ben tekrar lise okurum. Tam normallik bitti artık. Olay acı işte. Devletin doğuşu. Şimdi buraya bir yönetici lazım.
Evet. Hı. Aynen. Mesela insanlar kendilerine kaosu yönetememeye başladılar.
Evet, artık konflikt başladı arkadaşlar.
Aynen. Bu kaosun başında duracak, yönetecek ve düzeni sağlayacak bir yetkili lazım.
İşte devlet de aynı böyle durumlarda ortaya çıktı işte.
Devlet böyle olaylarda aynen ortaya çıktı işte. Sen yaplarım. Korktum mesela.
Oğlum Ankara düştü galiba.
<laughs> Oğlum helikopterler ondan mıymış lan? Çok korkunç bak. Allah ya. Neyse ODTÜ'ye yakınız. Devrimci bacılar bizi korur neden?
Ya İsrail bize saldırdıysa? <clears throat> Hamza pes etti.
Şu an bir
Ay, fashion icon. Bayıldım.
Kim?
Dedi. Benim saç aynı böyle görünecek bak.
Ne?
Benim saç aynı öyle görünecek. Kahverengi mor karışık.
<laughs> Alacak sana. Sonra pişman. on bir dakika oldu bak, beş dakika ediyordu. on bir dakika. on bir dakikadır bu insanlar bekliyor. Bu videoları olduğu gibi atacağım bu arada. Atmayacağımı zannediyorsanız atacağım. Arkadaşlar gerçekten. Mansur Yavaş kısımları kırpayım mı? Mansur Yavaş bana dava açmasın.
Suratlarına emoji bile. Şimdi oturacağım sana yer açıldı.
Alacak sana. Ne kız? Oh, şaka mı? O kadar çok ağlıyor.
Bir şey kısmetse olur.
<laughs> Erhan.
Aynen.
<laughs> Örhu.
Şaka yapıyorum.
Tercan. Bir şey diyeceğim.
Ama çekilir.
Metro ile belediye ile ilgili şikayetleri de CİMER'e yazabiliyor musun?
Bir anda koşacağım o vagona. Boşaldı çünkü.
Evet, bayağı boşaldı hareket ettiği an. Bakın. Show T V'de eskiden korku filmleri çıkardı, tamam mı, geceleri? Kesit kesit. Orada bir tane şey vardı. Bir şey korku filmi böyle kesiti çıkmıştı. Biz onu kuzenlerimle izlemiştik anneannemin evinde.
Abi kim ya? Ben metro elimle iteceğim şimdi ha.
Sonra orada bir tane oğlan şeye gidecek, tamam mı? Uçağa binecek, yurt dışına gidecek falan. Ondan sonra ama yolda havaalanına doğru gidiyor. Havaalanında adam bir kaza yapıyor ama e, kaza yapması hemen sıkıntı değil, lütfen yetişmem lazım, bu iş benim için çok önemli, uçağa yetişeceğim falan diyor. Ve yola devam etmiyormuş. Ve birden adamın arabası kendi kendine duruyor ve radyodan böyle robotik bir ses şey diyor işte, o uçağa binme falan. Adam böyle korkuyor, tırsıyor falan.
O metroya binme.
Sonra polisler adamı durduruyor, sizle ilgili şikayet var falan diye.
İğrenç.
Adam o uçağa yetişemiyor ama var ya böyle nasıl sinirleniyor bilmem ne falan. Sonra flashbackler yaşanıyor. Adam tüm bunları yaşarken annesi de evde böyle dua ediyormuş işte. E, çocuğun başına bir şey gelmesin, çocuğun başına bir şey gelmesin diye.
Uçak düşmüş sonra.
Sonra radyo, adamın araba birden hareket etmeye başlıyor ve radyodan e, haberler açılıyor ve şey işte bilmem ne bilmem ne seferi olan uçak işte düşmüştür, işte sağ kalan çıkmamıştır. Şimdi burada kızsadan ise <laughs>
Biz neyden korunuyoruz? Hayır bak sadece biz de değil. Ben buradaki bir milyon insan neyden korunuyor? Aynı anda korunmamız da bana biraz garip geldi.
Allah'ın sevdiği kulları olarak tanınacağız. Ya çok mistik anlar yaşanıyor. Olay yerini de terk etmek istemiyorum. Şu vagon bomboş kaldı, bomboş. <laughs> Hareket edeceğim an koşacağım böyle.
Şimdi benim bir çantaya ihtiyacım var. Bir şey eşofmanı. Bir ihtiyacım var. Her şeyde bu abi var. Bu abi öldürsek.
Which one ya?
Ben
Ha, girl. Shut up girl. Bizi yer.
Bir tane de video var ya.
Korktum. Benim bu arada hayatta en korktuğum e, şey yamyamlardır. Düşünsene çünkü sen bir de öldürüp de yemiyorlar ha.
Seni yiyor. He.
Öldürüp yemiyorlar, taze et.
Aa.
Parça parça koparıyor seni. Bir gün kolunu koparıyor kanka. Yaşıyorsun, hayattasın.
Buna koydu.
Bir gün götünün lobunu kesiyor. Bir gün baldırlarını alıyor.
Vallahi e, afiyet olsun götüm yiyenlere öyle bir şey.
<laughs> Senin göt de mi güzel? <laughs>
<laughs> Abla abla bile şey gitti.
Abla abla pes etti. Abla abla pes etti.
Dava açacağım o sıra başa.
Oğlum direkt içeri beklemek var. <laughs> Biri daha, biri daha abandon oldu.
Dışarıda izlemek daha komik.
Alacaksan al beni. Şimdi bu buradan hareket etmediği için bu hattan başka hiçbir metro hareket etmiyordur bu arada.
Aynen. Açım şu an.
Ve iş çıkışına denk geliyor. Millet rezil olacak.
Kanka bu insanları bırakalım. Yukarı çıkalım. Otobüs otobüs şey buluruz herhalde.
Issızlığın ortasında.
Bilkent'te ne siz?
Geçiyor mudur buradan bir şeyler?
Soralım ya. İnsanın birine sor, insanın birine, birine sorarız. Yoksa geri ineriz yani.
Kapanış yapalım. <laughs> Yaşlandılar bak. Başkalaşım geçirdik şey beklerken, metro beklerken.
Bella'nın Edward'ı beklerken geçirdiği mevsimler.
Aynen. Metro etrafımıza döndü. Ee, liseli çocuklar böyle oldu.
Ha ha.
<laughs> Biz, özür dilerim ama biz bu toplumun kaosunu yönetebilecek yetkili kişiler değiliz.
Hayır öyleyiz.
Hayır.
Ama
O şu an <laughs> şu an biz değiliz o. Ve e, aha.
ben öyle hissediyorum. Işıklar yandı mı?
<laughs>
Gidiyor galiba.
Biz de gideriz hareket etmezse artık. Kalk ne yapalım. Ama bir hareket edecek ya.
Hangisi Hadi bay bay.
Arkadaşlar biz bir birazcık da içerinin nabzını şey yapmaca.
Tutmaca.
<laughs> Aynen.
Ama gidiyoruz.
Başardık.
Beklenen an geldi.
Başardık.
Şoklar içerisindeyiz.
Ama böyle gidiyormuş değil mi?
Biz gene vagondan atıldık. <laughs> Kraliçe gelmesin olur mahser yeri ya.
Bir şey diyeceğim. Koru'ya gidip tekrar Koru'dan mı gel? Arkadaşlar ondan da bizi indirdiler.
Söğütözü'ne bile gidemedim.
<laughs>
Milli Kütüphane Bahçelievler ne demek ya.
Yani M T A'da kaldık gerçekten.
Bir durak daha gitseydin ya.
Nereye gidiyorsun?
Tam tam Kızılay M T arası otobüs ringi varmış.
<laughs> Ya bir yandan da çekmeye çalışıyorum, bekler misin?
Gel abla gel gel.
Ben uluslararası gazeteci Ayşe Ender.
Çalışıyorum. Çalışıyorum.
İşler yoğun, çalışıyorum.
İki metro binmesi arkadaşlar.
Ay gerçekten.
Daha bir de insaniyetle iletişimimiz yok ha. Öldük mü? Kaldık mı?
İşte ne, kimse bize ulaşamaz da hani.
Çünkü yola çıkalı iki saat falan oldu ve tam M T A'dayız.
Biz dersten çıktık. İki saattir yer altında bir yerlerdeyiz. Kalabalığı çekeyim biraz arkadaşlar, durun. <laughs> Aile simülasyonu ve biz. M T A'da indik. M T A'dan e, Ego otobüsü var Kızılay'a giden.
Önce biraz da taksi bulmaya çalıştık bu arada.
Onu, evet bu arada. Bilkent'ten baca edindik bu arada. İki tane.
İki tane bacı.
Bir, biri Bilkent Güzel Sanatlar'da bir şey.
Bir psikoloji.
Biri psikoloji. Kızlara taksiye binecektik. Sonra taksi de yok. Boş. Sonra bir anda bir otobüs yakaladık ve bindik.
yüz doksan dokuzun içindeyiz ve Ego'da uygulamada yüz doksan dokuz yok.
yüz doksan. Ama abi sürekli Kızılay'a gidiyor, Kızılay'a gidiyor, Kızılay'a gidiyor deyip durdu.
İnşallah bir daha aktarmayız ve Kızılay'da video açarız.
Haberdar edeceğiz.
Bye.
Peki tüm o maceralar nasıl bitti derseniz,
Yemin ederiz. Abi üstümüzü değiştirdik bu arada.
üstümüzü değiştirdik. Neden? Aynı renkler olduğumuz için anlamayabilirsiniz. Öyle bir otobüs şeyi yaşadık ki Kızılay'da indiğimiz gibi Faruk Ekin'e girdik. Birer tane önce bir ambara girdik.
Otobüsü anlat.
Neye? Otobüs tamam mı? Gayet iyiyiz bu arada. Nefes alınabilecek seviyede.
O videoyu kapattıktan üç saniye sonra falan.
Sonra otobüs ilerliyor ve otobüs durmayacak bu arada. Çünkü belli ki anladığım kadarıyla her metro durağına böyle bir otobüs göndermişler.
Aynen.
Otobüs durmayacak o durakta. Abi o yaşlılar kafilesi otobüsün kapılarını yumrukluyor.
Sonra bir anda biz seyir halindeyken otobüsün camları ve kapıları yumruklanmaya başladı. Sonra içeri bir insan seli akın etti ve aleyna böyle geldik. Çok kötü.
Nefes bile almadan deyince de biz hani. Sonra indik. İndiğimiz gibi Kızılay'da kendimize birer tane tişört aldık. Üstümüzü değiştirdik. Ve
Saat bu arada yediyi on geçiyor.
saat yedi on geçiyor bu arada. İlk videoyu çekmeye başladığımızda saat üç kırk beş falandı. Sonra Açlıktan baygınlık geçmek üzere olduğumuz için McDonald's'a geldik. Bir de tüm bunlar yetmezmiş gibi.
Orada da bir ton sıra bekledik.
Şimdi bir de kafile geliyor. <laughs> İçmeye gideceğiz.
İçecek. Alkol masası oluyoruz.
Alkol.
<laughs>
<laughs> Alkol alacağız. <laughs>
Ay bugün Tolga alkol. <laughs> İnşallah bir daha bugün sıra beklemeyiz. Allah kimseyi sıra bekletmesin ya. Hele de Capital City'de.
Amin. Ele de kapitalizmde de. <laughs> Hadi bye bye de.
Hmm.